Dini alet ederek, Allah'ı kullanarak memleketin de içine ettiler. Allah rızası için. Bu adam gitsin. Alsın, zaten aldı alacağını. Zengin oldular olacakları kadar. Binsin uçağına gitsin. Gitsin. Nerede paraları götürdüyse, adalar neredeyse gitsinler ya. Bu ülke huzur görsün. Gençlerimizin yüzü gülsün. Ben şurada bakın emekli oldum. Bir çay içemedim. Tamam mı? Bir çay içemiyorsun. yirmi lira, on beş lira. Ben kendim için değil. Bak burada gençler bakıyorlar, genç arkadaşıyla oturacak, bir çay on beş lira. on liradan aşağı bir çay yok. Çay, çay, kuru çay. Bir kahve yirmi beş elli lira. Bu ne ya? Gençler öğrenci ya. Bunların yaşama, gezme hakları yok mu? Biz böyle bir hayat görmedik ya. Ben kendim için değil, sizler için, gençler için, geleceğimiz için. Adam Atatürk'e düşman, Cumhuriyete düşman, kadınlara düşman. Kimi seviyorsun sen ya? Bana bir söyle. Keşke onun karşısına geçip böyle konuşabilsem. Ben ona oy verdim kendisi için değil. Bize hizmet etsin diye verildi oylar. Kendisine ve yandaşlarına değil. Satmadık yer kalmadı ya. İlk başta bizi sattı. Telekom'u sattı, Tekel'i sattı, şeker fabrikalarını sattı, e, tank fabrikalarını sattı. Bizi de satacak da bize alan yok. Gülmeyin.
Yok, gülmedim.
İşler acısı, ülke işler acısı.
Tam tersine ben sizi onaylıyorum.
Bakın benim akrabalarım öldü orada.
Bitmiş durumdayız.
Ne çadır var? Yalan, yalan konuşuyorlar. Yemek yok. Çıkmış Soylu, Soylu benden şeker, çay, peynir istiyor.
Miyim lafınız? Evet. Evet. Evet.
Ulan dünyanın parası toplandı. Al şekeri, çayı götür tırlarla ver. Sen hala halktan ne dileniyorsun?
Doğru.
Toplanan paralar nerede? Nerede? Söylesinler bana.
Ülkenin İçişleri Bakanı bunu söylerse <laughs> yani
Evet. Sen seçimlerde milletin kafasına çay atıyordun. Şimdi götürüp çay atsana. Şeker atsana deprem yerine.
niye atıyor hanımefendi? Niye atıyor? Biz kafamıza çay şeker atılacak insanlar mıyız?
O, o alanlar.
Getirir insan gibi Avrupa'daki gibi düzenli bir şekilde dağıtılır.
Ama halkta suç.
Ama toplanan
Halk beyinsiz. Onların yüzünden hepimiz geberiyoruz.
ya herkesi aynı kefeye koyamayız.
Her sene, her sene, her sene imar affı.
Tabii ki içimizde iyiler de var da.
Her sene imar affı.
E ne oldu? Öldüler işte imar affından.
Katil onlar. İmar affını verenler katil. Yemin ederim korkum yok.
Yayınlar.
İsterse idam etsin beni.
Niye idam ediyor ya?
Keşke karşıma çıksa da bir yüzüne tükürsem.